Kendini sevmeyen insan başkasını sevemez. Olsa olsa başkalarının işine yaramak ya da ilgiyi veya sevgiyi elde etmek için çabalayan biri olabilir. Kişi kendini sevmiyorsa toplum içerisinde veya ilişkilerinde rol aldığı noktalar şunlardır. Ya, ya kendini üstün, sıra dışı ve çok farklı özellikleri varmış gibi yansıtır. Ya aşırı fedakar, aşırı uyumlu, aşırı boyun eğici olarak bir profil çizer ve diğer insanların ilgi ve sevgisini bunlar üzerinden almaya çalışır. Ya da ne yapar? İnsanlardan kopuk yaşar, kendi kabuğunda yaşayarak aslında bu durumla da baş etmeye çalışır. İşte işin özü şu, kişi kendini sevmediğinde başkalarını da sevemiyor. En fazla başkalarının hayatında bunu elde etmeye veya başka ihtiyaçlarını gidermeye yönelik eylemler içerisinde bulunuyor. Bugünkü videoda kendini sevmeyen insanların özelliklerinden bahsedeceğim. Bu özellikler aslında baktığımızda ara ara hepimizde olabilecek özellikler. Benim altını çizmek istediğim nokta ise bu özelliklerin sizde sık ve sürekli olması halinde böyle bir kendini sevmeyen kişi teşhisini koyabileceğiniz veya kendini sevmeyen biri olarak kendinizi tanımlayabileceğiniz gerçeğidir. Bir kişi kendini sevmiyorsa yaptığı en küçük hatada, aksaklıkta, hatta bir kalemi bile unuttuğunda kendini öyle bir yargılar ki dünyanın en büyük hatasını yapmış gibi hisseder veya buna inanır. Sevgisizlik aslında kişinin başkalarına olduğu kadar kendisine de merhametsizliğini doğurur. Çünkü insan kendini sevmiyorsa kendi kul hakkına girerek bunu gösterir. Nasıl gösterir? Kendisi için bir şey yapmaz. Diğer taraftan da kendisini çok çabuk eleştirip, yargılayıp, suçlayıp o değersizlik çukuruna tekrar geri gönderir. Kendini sevmeyen insanların en büyük özelliklerinden biri de kendilerine karşı müthiş derece savcılık yapmaları, diğer taraftan belki başkalarına karşı da müthiş derece avukatlık yapmaları. Yani kendini sevmeyen insanlar kendilerini suçlamak, eleştirmek ve kendilerinden kusur bulmakla ilgili acayip derecede yüksek performans gösterirler. Bir diğer kendini sevmeyen insanın özelliği kendisi için bir şey yapmaya layık görmez. Kendisini sevmediği için kendine bakmayı, kendisi için alışveriş yapmayı, saçını taramayı, kendisine güzel bir kıyafet almayı kendine layık görmez. O insanları genellikle zaten nasıl görürüz? Kendini ihmal etmiş, kendine bakmayan, kendisi için para harcamayan, kendisine öz bakım göstermeyen kişiler olarak görmeye başlıyoruz. Ve onlar genellikle kendilerini dışarı yansıttıklarında hayatlarındaki kaygılar veya değersizliklerle ilgili bir şemanın yüzlerine veya kıyafetlerine yansıdıklarını da görebiliyoruz. Bu insanlar kendileri için bir şey yapmayı tercih etmezler. Bazıları zaten bu altyapıya da sahip değillerdir. Yani çocukluktan itibaren gelen muhtemelen bu değersizlik ve sevgisizlik şemasının altyapısı olan Çocukluğu ve ebeveyn tutumlarının da getirdiği bir dinamiğe bağlı olarak bu kişiler kendilerine nasıl değer vereceklerini bilmezler. Kendileri için ne yapacaklarını bilmezler. Nelerden hoşlandıkları konusunda, neleri sevdikleri konusunda bir fikir sahibi değiller. Ve bazen bu insanlar böyle sosyal medyayı açarlar, gazete küpürlerini açarlar. İşte kendinizi mutlu edin diye madde madde sıralanan şeyleri yapıp kendini mutlu etmeye çalışırlar. Ama bu da bir süre sonra işe yaramaz. Neden? Çünkü sen bir bireysin ve kendine has bir bireysin. Orada genel geçer özellikler sana uymayabilir. Birçok insan kendisinin ne ile mutlu olduğunu bilmediği için bir sürü deneme yaparak bunu bulmaya çalışır ama bazen çok zaman kaybeder. Fakat maalesef başka yöntemleri de yoktur. Senin ne ile mutlu olduğunu, senin canının ne istediğini bilebilmen için bazı denemeler yapman ister istemez kaçınılmaz bir çözümdür. İşte bu açıdan baktığımızda kendine değer vermeyen insanların genellikle yaptığı ikinci davranış olarak da karşımıza ne çıkıyor? Bu insanlar kendileri için hiçbir şey yapmazlar, hiçbir yatırım yapmazlar, kendilerine bakmazlar, kendileri için alışveriş yapmazlar, kendilerini iyi hissetmek için herhangi bir dinamiğe başvurmazlar. Çok enteresan, kendine değer vermeyen ve kendini sevmeyen insanların ilişkilerdeki en büyük yansıması bilinenin aksine kendisini sevmeyen, kendisine değer vermeyen, kötü davranan, aşağılayan, eleştiren, suçlayan kişilere çekim hissetmesidir. Çünkü kişi kendini nasıl görüyorsa onu öyle gören insanları da çekici buluyor. Hatta onlara aşık oluyor. Çünkü içindeki ses şunu diyor: ben kendimi böyle görüyorsam beni böyle gören bir insanla rahat anlaşırım. Şimdi ne oluyor ister istemez? Şemanın devamı olan karakterler, o eleştiren, aşağılayan, hor gören, hatta kendisini çok üstün, onu da çok küçümseyen kişileri çekici olarak görüyor. Neden? Çünkü kişi kendisiyle çelişkiye düşmek istemiyor. Kendisiyle çelişkiye düştüğünde ilişkiyi yürütemiyor. O aradaki belirsizlikte ya ben kendime değer vermiyorum, kendimi sevmiyorum. Şimdi beni seven bir insanla ben nasıl ilişki yürüteceğimi bilmiyorum ki. Bu belirsizliği yaşamamak adına veya böyle bir ilişkide hangi role sahip olacağını, o rolün gereğinin ne olduğunu bilmediği için ne yapıyor? Dönüyor, dolaşıyor. Eskiden beri bildiği, tanıdık gelen, aşağılayan, küçümseyen, yok sayan, sevmeyen, ilgisini göstermeyen birine yaklaşıyor veya onunla evleniyor. İşte bu enteresanlıkta aslında görünen şu: bu kişilerin normalde daha çok sevgisini gösteren, iyileştiren kişilere yönelmesi gerekirken maalesef o insanları ya sıkıcı buluyorlar, ya itici buluyorlar ya da korkutucu buluyorlar. Çünkü hiç alışık değiller bu tip karakterlere. Çünkü bu karakterlerle nasıl ilişki yürüteceklerini bilmiyorlar. Çünkü bu karakterler onları çok severse o insanlar ya panik yaşarlar Ya da bir türlü o sevgiye güvenemeyip belki de terk edilmeye neden olurlar. Bazen şunu duyabiliyoruz. Ben kendime bugüne kadar hiç değer vermedim, kendimi sevmedim. İlk defa biri beni sevmeye çalıştı. Ben de onun sürekli sevgisini sorguladım, inanmadım, söyledim. En son karşıdaki dayanamadı ve çıktı gitti. Şimdi ben kendimi sevmiyorsam başkasının beni sevmesine nasıl inanacağım? Bu zaten insanın yaratılışına da aykırı. İnsan kendini sevmediği zaman başkasına asla inanmaz. Yani siz gözünüze inanmadığınızda başkasının anlattığına inanır mısınız? Kendi gözünüzle kendinizi sevgiye layık olmayan biri gibi görüyorsanız başkasının sizi gördüğü gözle olan görüntüye inanır mısınız? İnanmazsınız. Hani gözümle görsem inanmam, gözümle görürsem inanırım meselesi gibi. İşte bu insanlar, kendini sevmeyen insanlar genellikle o kaba tabirle kötü insanlara bulaşırlar ve o insanlarla maalesef kendini daha güvende hissederler. Bu da kendini sevmeyen insanların üçüncü özelliği olarak karşımıza çıkıyor. Kendini sevmeyen insanlar ilişkide ne yaşarsa yaşasınlar, ne kadar ezilirse ezilsinler, ne kadar ilgisizlik, sevgisizlik, e, sorumsuzluk, saygısızlık gibi kavramlara maruz kalırsa kalsınlar, yine de o ilişkide gitmiyorlar. Yine de o ilişkide kalmayı tercih ediyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki niye? Birçok e, araştırma kendini sevmeme kavramının temelinde kişinin çocukluğunun, yani ebeveynleriyle olan ilişkisinin e, yattığını gösteriyor bize. Kişi anne babasından çocukluğundan itibaren ilgi ve sevgi görmemiş ama buna rağmen onlarla yaşamaya devam etmişse ileride o bayrağı devralan başka biriyle de yaşamaya devam ediyor ve bunu çok da anormal olarak görmüyor. Hatta birçok insan şunu diyor: ben anne babamla da otuz yıl, yirmi beş yıl, otuz yıl yaşadım. Demek ki yapabiliyorum. Gidip özellikle anne babasına benzeyen birini seçiyor. Kendini sevmeyen insanlar o insanlarla yaşamaya ve o ilişkilerde ısrarla karşıdaki ne yaparsa yapsın kalmaya devam ediyor. Şimdi kendini sevmeyen ama aslında kamufle edilen bir kavram daha var. Ben kendimden çok başkalarını düşünürüm ya da ben insanları mutlu ederek mutlu olurum. Bu da kendini sevmeyen insan tipidir aslında. Neden? Bir insan başkasını mutlu ederek mutlu olmaya çalışırsa bu şuna benzer. Ben bir insana yüz birimlik yatırım yapıyorum, yüz birimlik iyilik yapıyorum. Ondan bana artık ne gelirse onunla da yetinmeye çalışıyorum. Çünkü kendini sevmeyen bir insan başkasına yatırım yaparak kendince kendini var etmeye, ayakta tutmaya çalışıyor. Aslında bu bir çaresizliktir. Çünkü normal şartlarda insan kendisi için yapabileceği bir şeyi hayatında başka birine yapıyorsa bu daha çok aslında kendi duygusal yoksunluk şeması, yalnızlık korkusu veya sevgisizlikle ilgili bir kaygı veya korkunun göstergesidir. Çünkü başka insanlar bunu yapmıyorsa, sadece bu insan yapıyorsa bunun altında ya duygusal yoksunluk ya da bir yalnızlık kaygısı ile ilgili dinamiğe odaklanmamız gerekiyor. Ben insanları mutlu ederek mutlu olmaya çalışıyorum diyen insanın aslında itiraf etmesi gereken şey şudur.
Ben kendimi mutlu etmeyi bilmiyorum. Onun için bu kulağımı bu elimle tutuyorum ki bundan gelecek verim veya dönüşlerle kendimi mutlu hissedeyim. Peki ne oluyor sonra? yüz birimlik yatırım yaptığımız insanlardan üç beş birimle yetinmek zorunda kalıyoruz. Ta ki o yetinmek zorunda kaldığımız üç beş birim gelmeyene kadar, hiç gelmediğinde itiraz etmeye başlıyoruz. Oysa biz o verdiğimizin tümünü hak edecek bir karakteriz. Sadece biz değil, herkes o hakka sahiptir. Ve yetişkin ilişkisinde kazan kazan vardır. Yani eşit ilişki vardır. Eşit ilişkinin temelinde de eşit çaba olmasa bile eşdeğer çabalar olmalıdır. Kendini sevmeyen insanların bir başka gerek genel ilişkilerde gerek romantik ilişkilerde gösterdiği eylemler ise şunlardır. Hakaret, eleştiri, iftira, değersiz hissettirme, aşağılama gibi olaylara tepki vermezler. Neden tepki vermezler? Birinci neden, kendisi de zaten kendisiyle ilgili böyle düşünüyor. İkinci neden, insanlarla kötü olmayı veya insanlar o hayatındaki insanları bile kaybetmeyi göze almadığı için her şeye boyun eğerler ve bu boyun eğişlerinin de aslında onlar tarafından değer görmesini isterler. Yeter ki hayatımda biri olsun, nefes alsın yeter mantığıyla hayatındaki insanları o kadar yüceltirler ki adeta oksijen gibi görürler. Bu da aslında kendimizi sevmediğimizi gösteren bir eylemdir. Oysa vazgeçilmez yoktur. Vazgeçemeyen vardır. Vazgeçemeyen de ya konfor alanından çıkmak istemeyendir, sorumluluk almak istemeyendir ya da kişinin kendini sevmemesiyle ilgili bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Her şeye rağmen eğer sen kendini sevmediğin için bir ilişkide kalıyorsan zaten gün geçtikçe de o eylemler, o kötü davranışlar gün geçtikçe de daha da artacak. Hatta karşıdaki de bunu hak ettiğini düşünecek ve son aşamada sen de bunu hak ettiğini düşünmeye başlayacaksın. Kendini sevmeyen insanlar kendini mutlu etmekle ilgili de herhangi bir çabaya girmezler. Hobi edinmezler. Arkadaş çevrelerini önemsemezler. Akrabalık ilişkilerini görev veya sorumluluktan ibaret görmeye başlarlar. Bir insan kendini sevmiyorsa her zaman gördüğümüz şey şudur: kendini aynı zamanda mutlu da etmiyordur. Kendini sevmeyen insan mutsuz insandır. Kendini sevmeyen insan aslında kendini mutlu etmeye de layık görmüyordur. Bu kısır bir döngüdür aslında. İnsan kendini sevmediği için kendini mutlu etmez. Mutsuz olduğu sürece de kendini sevmez. Kendini sevmediği için de o mutsuzluk devam eder. Kısır bir döngü, bir patinaj gibidir aslında. Bunun kırılma noktaları da vardır kısa bir şekilde açıklamak istersek. Bu kırılma noktası şu aslında. Kendini mutlu etmeye başladıkça aslında değerli olduğunu, mutlu olabildiğini, bak ben de bir şeyleri sevebiliyorum, bak insanlar da bana değer verebiliyor, ben de bu hayattan keyif alabiliyorum bu keşfettiğin anda olay bitmiştir aslında. İlk adım atmış oluyorsun. Ama bu zihninde sürekli aynı şeyi telkin etmekle çözülecek bir şey değildir. Çünkü insan zihni en çok somut davranışlarla ikna olan bir özelliğe sahiptir.
Kendini sevmeyen insanlar başkasına gördükleri, hak gördükleri birçok olumlu şeyi kendilerine hak olarak görmez. Hani yemedim, yedirdim, giymedim, giydirdim deriz ya. Hani bunu anneler, babalar çocukları için belli bir dönem yaparlar ama bazı insanların felsefesi budur adeta. Yani ne kadar imkanı olursa olsun, ne kadar parası olursa olsun o kendine harcamaz, o kendine kullanmaz, kendine yatırım yapmaz, kendini mutlu edecek bir şey yapmaz. Bu insanların problemleri imkansızlık değil, sevgisizliktir ve bu self sevgi, kendisine yönelmeyen bu sevgi hep başkalarını memnun etmek, başkalarının ihtiyacını gidermek şeklinde kendini gösterir. Ve bu insanlar bir mağazaya girer, eşine, çocuğuna, arkadaşına çok rahat bin liralık alışveriş yapar ama o mağazaya asla tek girmez veya başka bir mağazaya girip de kendine yüz liralık bile bir şey almaz. Bu biraz kişinin yetişme tarzı olduğu gibi biraz da kişinin kendisine bunu layık görmemesi, kendisini değersiz görmesiyle ilgili bir şeydir. Kendini sevmeyen insanların tercihlerine baktığımızda, ilişki modellerine baktığımızda şu karşımıza çıkıyor. Narsistik insanlar onlar için çekim alanıdır ya da narsistlerin çekim alanıdır. Yani bir insan kendini sevmiyorsa bir narsist onu çok rahat manipüle edecek biri gibi görüp hayatını alabilir. Çünkü narsistler şunu isterler. Her şeyin merkezinde ben olayım der. E zaten kendini sevmeyen insanın da kendi hayatında kendisi olmadığı için bir narsist için en ideal sevgilidir. Çünkü narsist senin hayatında bir şey yok, o zaman senin hayatında da ben olayım diye düşünüp iki kişinin hayatında sadece kendisini yaşar. Bu bir narsist için ideal sevgili profilidir. Kimdir o? Kendini sevmeyen, bağımlı karakterli ve değersiz hisseden biri. İşte o sen olabilirsin. Sen bir narsistin her zaman en ideal sevgilisi olabilirsin. O narsistin de kendini çok sevmesi, abartılı sevmesi de senin olmayan tarafını ya da eksik tarafını tamamladığı için sen şey zannedersin, tencere kapak evlilikler vardır ya, hani tencere kapak gibi birbirini bulmuşlar. İşte o hastalıklı evliliklerdir aslında. Yani bir narsiste bir bağımlının veya bir kendini aşırı yüceltip aşırı seven biriyle kendini hiç sevmeyen ilişkisi tencere kapak denilen uyumlu bir ilişki değildir. Hastalıklı bir ilişkidir aslında. Kendini sevmeyen insanlar bu tip uçlardaki insanlara çok rahat eğilim gösterebilirler. Onlarla o çukurdan çıkmaya çalışabilirler ama bir narsist asla ve asla kimseyi o şekilde sevemeyeceği için sen o çukurda daha da dibe batabilirsin. Bir diğer seçebileceğin karakter şu olabilir. Kendini aşırı seven bir narsist değil de senden sürekli faydalanan ya da sadece seninle ayakta durmaya çalışan, kendi başının çaresine bakamayan bir bağımlı karakter veya e, dayanıksızlık şeması olan, başarısızlık şeması olan bir karakter olabilir. Bu karakterler ise senin fedakar, aşırı fedakar tarafını, aşırı kurtarıcı tarafını severler. Onlar için ben kendime bakamıyorum, ben bu hayatta kendimi toparlayamıyorum, kurtaramıyorum, benim için en ideal insan sensin diye bir mesajla gelirler. Tabii bunu böyle direkt söylemezler. Ama sen onların hayatında çok işe yararsın, onların her şeyini yaparsın, sırtında taşırsın. Sen kendini böyle değerli hissetmeye çalışırsın. Onlar da senin bu çabalarınla kendini var etmeye çalışır. Fakat günün sonunda, fedakarlığın sonunda kar eden onlar olur, feda eden sen olursun ve her geçen gün o sevgisizlik ve değersizlik daha da artmaya başlar. İşte ilişkilerde bu narsistik, yani bencil karakterler ve kendini aşırı yücelten karakterler ile sana yük olan, seni kurtarıcı veya seni aşırı fedakar tarafını kullanmaya çalışan insanlardan uzak durman tabii ki gerekecektir. Fakat bunun ötesinde öncelikle içindeki sevgisizliği gidermek adına hissetmesen bile, altını çizerek söylüyorum, İlk başlarda hissetmesen bile, ilk başlarda ruhunun hiç hissetmediği, tanıdık olmadığı şeyler olsa bile kendini mutlu etmek, kendine küçük adımlarla yatırım yapmak, hobiler edinmek, e, sosyalleşmek, aile ve akrabalık ilişkilerinde sana iyi gelen insanlarla daha çok ilişki ve iletişim kurmak yollarını seçmen gerekiyor. İçindeki o kötü ses diyeyim mesela, hep o eleştireni, aşağılayanı, kusur bulanı hep daha çok çekici hissedecek. Ama ne olursa olsun en azından kiminle birlikte olacağını bilmiyorsan bile kiminle birlikte olmayacağını bilmen gerekiyor. Yani ne istediğimi bilmiyorum ama ne istemediğimi biliyorum en azından. Kim onlar? Narsistler, bağımlılar, eleştirenler, mükemmelliyetçiler, aşağılayanlar. Bunlardan kurtulmak bile seni yüzde elli iyileştirecektir. Ruhen ve bedenen ve zihnen. Diğer taraftan da bir süre kendi başına kendini mutlu etmekle ilgili bazı denemeler yapman gerekiyor. Bana ne iyi geliyor? Fiziksel olarak ne iyi geliyor? Görsel olarak ne iyi geliyor? İşitsel olarak ne iyi geliyor? Hangi spor, hangi müzik, hangi arkadaşlar, hangi içecek? Bunların tümünü keşfetmen gerekiyor. İnsan dünyaya değersizlik ve sevgisizlik şemasıyla gelmez. Bunlar kazanımdır. Ama yanlış öğrenmeler sonucu çoğunlukla da anne babanın yetiştirme tarzıyla ilgilidir ve bir süre sonra da bizim kendimize yüklediğimiz bu anne babanın tutumu ve içinden geldiğimiz ailenin de etkisiyle kendimize yüklediğimiz ve kendimize yapıştırdığımız teşhislerle ilgilidir. Yani kendini değersiz görmen, kendini sevmemen seninle beraber dünyaya gelen bir şey değil. Sen dünyaya böyle gelmedin. Sen dünyaya sevilmez biri olarak gelmedin. Sen dünyaya değersiz hisseden biri olarak gelmedin. Sen yanlış yetiştirmeler ve yanlış şartlar itibariyle bunu hissederek ve buna inanarak bir şekilde ulaştın. Yani genetiğinde böyle bir şey yok. Sadece yanlış öğrenmeler var, bilişsel çarpıtmalar var ama bunları da düzeltmen yüzde yüz mümkün. Kaynakları tarayabilirsin, bununla ilgili videolar izleyebilirsin, egzersizler yapabilirsin ve bu problemi çözebilirsin. Kendine iyi bak. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.